Herkese merhaba, iyi pazarlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta ilk olarak videosunu çektiğim Kanada Gelmeye Değer mi başlıklı konunun ikinci partını çekiyorum. Neden böyle bir şey çekmek istedim? Çünkü ilk çektiğimde 2 ay olmuştu. 2 ay çok kısa bir süreydi bir şeyleri gözlemlemek için. Belki hala şu anda 5 ay olmasını doldurdum. 6. ayın içerisindeyim. Hala belki bir şeyler söylemek için erken ama ben böyle parça parça, parça parça bunları çekmeye devam edeceğim. Bakalım zaman içerisinde düşüncelerim değişecek mi? O zaman hazırsanız gelin başlayalım. Evet, Kanada gelmeye değer mi? Önce onun cevabını vereyim bu arada. Videonun sonuna kadar beklemeyeyim. Kişisel görüşümü söyleyeyim. Bence hala daha değer. Bu düşüncem 5 ayın geçmesine rağmen, maddi manevi ister istemez yorulmama rağmen tabii ki hala değişmedi. Yine ilk videoda bahsettiğim gibi aslında ben hazırlıklı gelmiştim sanırım bir şeylere. Bu yüzden. Şuraya bir yere de videoyu da bırakayım. İlk videoyu izlemeyenler de izlemesini tavsiye ederim. Hani 2 aydaki düşüncelerimden aslında çok böyle büyük farklılıklar olmadı benim için. Gelin biraz neler var onlara bakmak istiyorum sizle beraber. Öncelikle tabii ki pahalılık burada da var. Tüm dünyada olan pahalılık aslında. Şimdi Türkiye'den izleyenler diyecekler ki sen Türkiye'deki fiyatların farkında mısın? Çok farkındayım. Çok yakın bir zamanda geldim ki hala da ailem orada olduğu için birebir her gün hem birinci ağızdan hem de tabii ki sosyal medya aracılığıyla çok fazla takip ediyorum. Türkiye ile bağım asla kopmuyor. Gelen hiçbir arkadaşımın da koptuğunu zannetmiyorum. Çünkü vatanımız günün sonunda ne kadar dönmeyi geri planlamasam dahi orası benim yurdum ve oradaki olan her şey beni de manevi olarak etkiliyor ki orada aynı zamanda ailem de olduğu için maddi olarak da etkiliyor ister istemez onların yaşam standartlarını devam ettirebilmeleri için. Burada da bir enflasyon var, dediğim gibi tüm dünyada olan bir enflasyon oranı var. Bu ister istemez hem ev fiyatlarına çok ciddi oranda yansıdı, gıda fiyatlarına yansımış durumda. Hani ben önceki fiyatları bilmiyorum ama önceki fiyat karşılaştırmalarına baktığım zaman evet gerçekten yükselişler var. Evet, Türkiye'deki kadar büyük 2 haneli, 3 haneli enflasyon rakamlarıyla uğraşılmıyor burada ama yine de 40 yıldır enflasyonunu bu kadar yüksek görmeyen bir ülke için insanlar şaşkın durumda olması çok normal aslında. Ev kiralamak çok zor, onu da söyleyeyim. Yani para da değil buradaki sorun. Hadi parayı bir şekilde hallettiniz ki kiralar çok yüksek. Parayı halletseniz dahi işte pay stub dediğimiz işte bizdeki maaş bordrosu gibi belgenizin olması gerekiyor, düzenli bir işiniz olması gerekiyor, statünüz çok önemli. Yani öğrenci olarak burada olduğunuz takdirde geçici gözüyle bakıldığınız için ev vermek istemiyorlar genel olarak. Bir diğer taraftan gidiyorsun, dönüyorum, referans istiyorlar. İşte bir önceki kiracınıza, ilk geldiğinizde nereden referans bulacaksınız? Ya da işte vatandaş ya da PR sahibi bir Kefil istiyorlar. Kefil istemekle kalmayıp o kefilin de zaten aslında size kefil olabilecek kadar bir maddi gelirini görmek için kredi skorunu istiyorlar aslında onun da. Yani şöyle somutlaştırayım. Benim 5 ay olmasına rağmen kredi skorum fena değil. Hani yeni olduğum için yavaş yavaş ilerliyor. Fena değil. Kendi işim var. Bu bir handikap çok enteresan bir şekilde. Çünkü burada kendi işiniz olduğu zaman bir maaş bordronuz olmadığı zaman bunu çok kalıcı bir iş gibi gözlemlemiyorlar ve bu yüzden de kendi şirketimden aslında günün sonunda benim bir pay stub dediğimiz bordro çıkarmam gerekiyor gibi bir şey. Yani hani hesap dökümlerimi vereyim, bak benim şirketim, hani şirket belgelerini vereyim. Bu çok kabul gören bir şey değil maalesef. Bunu da ben de deneyimlemiş oluyorum ev ararken. Yani genel anlamda hem pahalı hem de zor ev bulmak. 2000 dolardan başlıyor makul şartlarda oturabileceğiniz bir ev. Evden kastım da bu arada stüdyo ya da 1+1 tarzı bir yer. Bir tık daha yükseltmek istediğinizde minimum 2.500-3.000 dolarları gözden çıkarmanız gerekiyor. House'a geçmek isterseniz de minimum yine 3-3,5 gibi bir aralıkta fiyat ödemeniz gerekiyor gibi gibi bir sürü şartı var. Bu tabii ki nerede oturacağınıza, ne kadar bir mesafede, işte şehir merkezinde mi oturacaksınız, biraz daha ileride mi, nasıl bir yaşam istediğinizle alakalı olarak çok değişen bir şey. Bana bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Hani kiralar nasıl falan. Hani bunu ben net bir şekilde söyleyemem. Hani ben kendi şartlarımda downtown'a yakın bir okulu olan, şu anda halihazırda North York'ta oturuyorum ve North York civarından, çünkü şehir merkezi çok yakın bir alan, 10 kilometrelik. O alandan ayrılmak istemediğim için o alanda bakıyorum ve kiralarda işte benim şu anda 2,5 ile 3,5 arası bir bütçe ayırmam gerekiyor bunun için gibi. Gelelim başka neler var? Yavaşlık benim ilk videoda da çok fazla söylediğim bir şey vardı. Hala aynı düşüncede misin diye yazmıştı birisi geçen gün. Evet, hala aynı düşüncedeyim. Çok yavaşlar. İlk videoda hani söylememiştim, daha şirket çok açılmamıştı ama şirket açılırken ben çok zorlanmıştım. 1,5 ay yaklaşık şirketin ismini hem kayıt altına almak için ya da hem de onayımızı almak için resmi evraklarımızı 1,5 ay uğraştık neredeyse. İşte neden bu adı koydunuz, hedef pazarlarınız nelerdir gibi böyle bir sürü soruya maruz kaldık. Onu da hallettik. Onun dışında bankada tabii ki hala çok zorlanıyorum. Yani birçok bankayı denedim bu arada. Hele şirket açtıktan sonra 3 farklı banka değiştirdik. Ya böyle karşıdan kendimi dolandırıcı gibi hissediyorum ama gerçekten size şu kadar basit söyleyeyim. Bir şirket kartı aldık biz. Şirket kartının kart numarası ve var, son kullanma tarihi var ama arkada güvenlik kodu dediğimiz CVV kodu yok. Ben bunu nasıl online alışveriş yapacağım diyorum. Çünkü online ödemem gereken şeyler var. İşte Ala'nın da benim de lisanslarımız var. En basitinden düzenli ödenen bir şey ya da işte belli satın aldığımız hizmetler var aylık olarak. Aa evet, CVV koduna ihtiyacınız var dedi bankacı bize.
Gerçekten mi? <laughs> Kanada gelmeye değer mi'nin 3. maddesi olarak ne sayabilirim aslında size? Hani hem yavaşlık ve pahalılık dışında uzaklık bir yerden sonra, evet 2 ayda belki uzaklıktan bahsetmemiştim ilk videoda. Çünkü daha çok yeni olduğu için hani daha yeni keşfetme, öğrenme dönemindeydim. Çok algılayamıyordum ama şu an tamamen algılıyorum aslında. Artık uzaklık ve özlem baş göstermeye başladı diyebilirim. Yavaş yavaş işte aile özlemi, memleket özlemi birazcık vurmaya başladı. Ani böyle işte geçtiğimiz günlerde annemin doğum günü vardı mesela. Orada olamamak, onlarla beraber vakit geçirememek birazcık üzüyor ister istemez. Bunu en çok mesela bizim bir köpeğimiz var mesela. Görüntülü konuşurken hani annemle, kardeşlerimle konuşuyorum ama hani mesela onunla tek yapabildiğim şey böyle temasla, hani fiziksel temasla olabildiği için onunlaki ilişkimiz, onu sevememek, sarılamamak falan birazcık böyle çok özlediğimi fark ettim. Onu ayrı bir şekilde toprağı özlediğimi fark ettim gibi gibi. Uzaklık evet zor. Uzaklığın getirdiği tabii saat farkı, kıta <laughs> değiştiriyoruz. Saat farkı var konumdan kaynaklı olarak. Saat farkı da ister istemez birazcık yorucu olabiliyor. Çünkü benim hem özel hayatımda ailemle Türkiye üzerinden iletişime geçtiğim için hem de iş hayatında bizim müşteri kitlemizin %80, %90'ının Türkiye'de olmasından kaynaklı olarak çok fazla saat dengesini kurmaya çalışıyorum. Çünkü ben tam esas mesaiye başladığımda Türkiye'de akşam oluyor. O Türkiye'deki akşam olduğu için çok kısıtlı zamanım oluyor insanlarla görüşmek için. Onu araya sıkıştırmaya çalışıyorum. Biraz zorlayıcı olabiliyor tabii ki. Evet, ilk videoda bahsettiğim ve güncelleme yapmak istediğim sosyalleşme, arkadaşlık kurma, bireysellik üzerine birazcık bahsetmiştim. Hala aynı şeyi düşünüyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, daha somut düşünüyorum aynı şeyi. Hani o zaman demiştim deneyimledikten sonra göreceğim falan diye. Gerçekten çok da deneyimledim. Hem Türk toplumuna, buradaki var olan Türk komünitesine çok fazla katılıyorum etkinliklerle falan. Hem de bir yandan da yabancı arkadaşlarım da olmaya başladı. Hala henüz bir samimi olarak iletişim kurduğum bir Kanadalı arkadaşım olmadı. O konuda belki 8. 10. ayda ya da 1. yıl sonundaki videoda bahsedebilirim. Ama genel olarak Kanadalılarda dışarıdan baktığım şeyde sosyalleşme ve bireyselleşme hala sabit fikrim. Gerçekten çok bireyseller. Buraya gelen Türkler de eğer uzun süre burada kaldılarsa onlar da aynı şekilde bireyselleşmeye doğru dönmüşler bence. Samimi arkadaşlıklar, dostluklar çok fazla Yani nasıl diyeyim, çok fazla kurulamıyor. İster istemez ne olursa olsun ya olmuyor. O yüzden bu konuda beklentiye girmemenizi, üzülmemenizi günün sonunda da olmadığı takdirde tavsiye ederim geleceklere, uzun süreli burada kalmayı planlayanlara. Daha kendinizle kaldığınız, bireysel kararlar aldığınız, daha sosyalleşme anlamında daha bireysel hareket ettiğiniz bir dünya yaratacaksınız burada. Benim için bu arada çok sorun değil. Bunu sadece gelip ve bunu sorun edebilecek insanlar için anlatıyorum ya da bununla ilgili üzülebilecek, hayal kırıklığına uğrayabilecek insanlar için bunu özellikle söylüyorum. Ben zaten Türkiye'de de çok fazla arkadaş çevresi, hani gezip tozan birisi olmama rağmen birçok ayımın mesela belli bir ay içerisinde arkadaşlarımla ne kadar plan yapıyorsam aynı plan oranında da ben kendime de vakit çok fazla geçiriyordum. Hani bugün bile mesela şöyle örnek vereyim size. Şu an Christie Pits Parkı'ndayım. Geldim buraya, kahvaltımı yaptım, kahvemi içiyorum. İşte size sohbet ediyorum. Akşam mesela Turkish Comedy Club diye burada Türklerden oluşan bir komedi kulübü var ve onlar stand-up gösterisi gibi daha doğaçlama tarzı bir gösteri yapıyorlar. Tam emin değilim, ilk defa gideceğim. Bu akşam ona kendime bilet aldım. Kimseyle beraber almadım. Tek başıma gidip izleyip, gülüp, iki Türkçe espri dinleyip ana dilimde biraz kahkaha atıp döneceğim gibi. Bunu seviyorum bu arada. Bunu ben tercih olarak yapıyorum. Zorunluluk olarak değil. Kendim tercih ediyorum tek başıma. Kahve içmeyi, sohbet etmeyi kendi kendime seviyorum. O yüzden benim için çok sorun değil. Ama aklınızda bulunsun. Eğer çok böyle insan odaklı bir hayat yaşamayı seviyorsanız zorlanabilirsiniz. İş bulma sürecinden bahsetmek istiyorum. Bu konuda hem çok fazla soru alıyorum hem de çok fazla etrafımda deneyimleme şansı oldu arkadaşlarım ve onların tecrübelerinden yola çıkarak ki kanalda da sürekli olarak işte hem Nihal hem Su dahil oldu kanala. Böyle yavaş yavaş farklı profillerdeki insanların hayatlarını burada anlatmaya çalışıyorum ki sadece ben anlattığım sürece sadece benim hayatımdan ibaret olacak. Ama burada çok fazla farklı profillerde, farklı yaş gruplarında, farklı beklentilerle gelip umduğunu bulan, bulmayan insan var. İş bulma süreci genel anlamda biraz zor şu anda. Açık söylemek gerekirse. Neden zor? Çok enteresan bir şekilde geçtiğimiz yıl 2022 yılı içerisinde çok fazla göç aldı Kanada. Hem legal hem illegal şekilde. Bundan kaynaklı olarak hem ev kiralarının artmasını da bu arada bir nebze buna bağlı. Enflasyon tabii ki çok ciddi bir etken ama çok fazla yani o arz talep dengesi bir anda şaşırttı bütün düzeni. O yüzden de çok fazla iş arayan var. Evet, iş de var ama eskiden siz bir işe başvurduğunuz zaman 1, 2, 3.'de bir şekilde buluyormuşsunuz. Ama şu anda şöyle bir algı var insanlarda. İşte başvuruyorsunuz, size en minimum ücreti vermeye yöneliyorlar. Bunu kabul etmediğiniz zaman zaten bunu kabul edecek başka birisini bulurum diye işverenler de bir tık rahat. Bunda kendi tecrübem yok çünkü ben kendi işimi kurduğum için böyle bir iş arama sürecine hiç girmedim.
O yüzden hani bununla ilgili somut bir şey benden çıkmıyor. Arkadaşım şu anda var olan işinden memnun değil ki 2 yıldan fazladır burada. Ona rağmen şu an iş aramakta çok zorlanıyor. 4. 5. ayı iş aradı. Hala daha bulamıyor iş istediği gibi. Zaten kendi mesleğinizi yapmanız bir tık zor. Özellikle böyle mühendislik, tıp alanı, yazılım gibi alanlarda gerçekten kalifiye ve üst düzey işler yapan insanlar için buraya geldiğinde tekrardan sıfırdan hayat kurmak biraz zorlayıcı olabiliyor. Bunların hepimiz kabul etmek zorundayız. O noktada da iş bulma siteleriyle ilgili, hatta bununla ilgili bir Reels yapıp sabitlemek de istiyorum ki insanlar çünkü yazdıkları zaman en azından daha kaynak gösterebilmek için. İçerik planımda var. Önümüzdeki hafta içinde yapacağım bununla ilgili bir şey. Birçok site var, işte LinkedIn, Indeed gibi. Buralardan çok fazla iş bulabiliyorsunuz. Hem kalifiye, vasıflı hem vasıfsız işler de bulabiliyorsunuz. O noktada da biraz geniş bir platform. Onları da tavsiye ederim. Son olarak aslında birazcık da havadan bahsetmek istiyorum. Şu an biliyorsunuz ki yaz ayındayız. Ne kadar Türkiye'deki kavurucu sıcakların aynısı burada olmasa da işte 28 ile 30-32 derece arasında gidip gelen, böyle zaten 31-32 derece olduğu zaman aşırı sıcak olan bir yerden bahsediyoruz. Ama şöyle bir şey var. Şunu ben, bana hep derlerdi yıllardır, kanalı takip edenler bilirler, ben İzmirliyim. Ve işte yıllardır Türkiye'de şöyle bir algı var. İşte İzmir'in havasına kızına güven olmaz diye hep arkadaşlarım benimle dalga geçer dengesiz olmamda. Şimdi bakıyorum buraya, gerçekten İzmir'e haksızlık etmişiz. Gerçekten burasının havasına güven olmuyor. Sabah böyle şahane güzel güneşli bir havayla yola çıkıyorsunuz. İnce askılar, etekler, mini etekler giyiyorsunuz. Akşamüstüne doğru, ya akşamüstüne de gerek yok. Öğleden sonra bir anda yağmur yağıyor. Hadi yağmur neyse, sadece ıslanıyorsunuz. Akşamüstüne doğru döndüğü zaman işte 5'ten sonrası falan aşırı soğuk. Yani ben günü askılıyla başlayıp montla kapattığım günleri biliyorum. O yüzden havası çok güvensiz bir hava. Sürekli çantanızda bir yağmurluk tarzı, bir ceket tarzı bir şeyle gezmeniz gerekiyor. Bir şemsiyeyle gezmeniz gerekiyor. Yani sadece yağmur yağmasını geçtim, gerçekten çok enteresan bir şekilde soğuk oluyor. Bir de çok sıcak olduğunda çok sıcağa da alışkın olmadıkları için bir anda aşırı klima kullanımı yapıyorlar ve bu yüzden de işte dışarıda sıcakken bir yere girdiğinizde, bu tramvay olur, otobüs olur ya da işte bir kafeye, mekana girdiğiniz zaman da aşırı soğuk oluyor içerisi. O aradaki dengede hastalanıyorsunuz zaten. Özellikle ben geçen gün mesela dışarı sıcaktı, okula gittim. Okulda klimalar sonuna kadar açık, dondum ders içerisinde. Kapatmayı da bulamadık <laughs> nereden olduğunu. Bayağı dondum yani sınıf içerisinde. O yüzden hava şartları da birazcık çetrefilli diyebilirim.
Şöyle kısa bir özet geçmem gerekirse. Evet, pahalılık Kanada'da da var. Tüm dünyada olduğu gibi. Lütfen yanlış anlamayın. Tabii ki bir Türkiye kadar yok. Çünkü buradaki ekonominin gücüyle Türkiye'yi tabii ki kıyaslamıyorum. Alım gücü tabii ki enflasyona bağlı olarak biraz düştü burada da ama hala daha en azından ana beslenme, barınma gibi ihtiyaçlarınızı gerçekten çalıştığınız takdirde karşılayabiliyorsunuz. En azından bir kafeye ya da gidip akşam bir şeyler içmek istediğiniz zaman bir böbrek bırakıp masada dönmek zorunda kalmıyorsunuz. Bunlar konusunda asla nankör olamam. Gayet adil bu noktada. Bir diğer konu, evet uzak, saat farkı var. Üzücü, yorucu bir şey. Ama bunları bilerek, göze alarak geldik. Yani ben Avrupa'da da bir ülkeye gitseydim, orada da ne kadar 200 saatlik bir uçuşla ulaşabilsem dahi istediğiniz an gidemiyorsunuz. Hem çalışma hayatının yoğunluğu hem para durumu, her şey etkiliyor tabii ki ister istemez. Bu noktada da yurt dışına çıkmayı düşünen bir insanın zaten uzaklığı, saat farkını göze aldığını düşünüyorum. Onun dışında genel anlamda Kanada gelmeye değer mi sorusu dediğim gibi videonun başında da hala benim için evet değer. Ama beni tanımayanlar için diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Ben zaten Kanada'ya gelmeden önce hem Kanada'yı biraz araştırmış, çokça bu konuyla ilgili araştırmasını yapmış, kendi fikri olan birisiydim ki zaten arkadaşımdan kaynaklı olarak da Kanada ile ilgili burada yaşayan birisinin tecrübesinden de somut bilgilerim vardı. Bunları biliyordum. İster istemez zorlanıyor muyum bu kadar bilmeme rağmen? Tabii ki zorlanıyorum. Beni en çok zorlayan şey kesinlikle özlem. Türkiye'yi özlüyorum. Birazcık tabii ki buradaki arkadaşlıklar dediğim gibi daha bireysel olması. Evet, ben ne kadar bireysel olsam da orada böyle bir hadi bir kahve içelim dediğim zaman yanıma gelebilecek bir sürü arkadaşım vardı. Burada o tabii ki olmuyor. O da zorluyor ister istemez ama günün sonunda hayattan beklentilerimiz, işte hak, hukuk, adalete baktığınız zaman, kadın olarak yaşam standartlarınıza baktığınız zaman ya da en basitinden ya şu YouTube videosunu çekmek için bile size bir mikrofon almak istediğim zaman Türkiye'de aylarca düşüneceğim, işte alsam mı, bu yatırım yapmaya değer mi gibi şeyleri burada en azından bir tık daha kolay elde edebiliyorsunuz. Hayal kurabiliyorsunuz. Yani burada işte araba almak, belki ev almak olmasa bile araba almak ya da teknolojik ürünleri almak ya da zaten market alışverişi yapmak bir lüks değil artık burada. Bunları gördükten sonra şey diyorsunuz yani hani insan şartlarında yaşamak böyle bir şey. Ve bu yaşamak için de bazı bedeller ödemek gerekiyor. Yani aslında gerekmemesi gerekiyor ama bu çok uzun bir konu. Bu hani insanlık var olana kadar, kapitalizm var olduğu sürece devam edecek bir konu muhtemelen. O yüzden buna çok girmek istemiyorum ama Genel anlamda Kanada'nın havası dengesiz olsa da, pahalılığı burada da olsa da, uzaklık olsa da ben Kanada'da olmaktan memnunum. Ama lütfen tekrar altını çiziyorum. Kanada gibi gerçekten çok uzak ve bayağı kültür şoku yaşayabileceğiniz ki çünkü bir Avrupa gibi çok fazla Türk'ü de bir arada göremiyorsunuz ne kadar bir komünite olsa da. Bir ülkeye gelmeyi tercih ettiğiniz takdirde çok doğru araştırma yapın. Neyi sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi, ne beklediğinizi hayattan. Bunları lütfen gerçekten çok doğru araştırın. Çünkü çok ciddi bir karar Kanada'ya gelmek. Buraya gelip 2-3 ay sonra dönenleri de, birkaç yıl sonra dönenleri de görüyorum. İnsanlar gerçekten dayanamayacağı noktaya gelebiliyor. Bunlar için baştan biraz ne kadar gerçi hazırlanırsanız hazırlanın, tabii ki buraya geldiğiniz zaman bazı şeyleri tecrübe edeceksiniz ama en azından çok büyük hayal kırıklığına uğramamış olursunuz. Evet, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman olduğu gibi hatırlatıyorum. Yine bana Instagram DM'den ya da buradan istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Görmek istediğiniz içerik fikirlerini bekliyorum. Ve kanalıma abone olursanız ve bu videoyu da beğendiyseniz, beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Tekrardan herkese iyi pazarlar. Bir başka videoda, başka bir yerde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.